Geçtiğimiz günlerde Batı Karadeniz'deki sel bölgelerini ziyaret ettim. Hasar olan yerlerin tamamı ya ırmak kenarları ya da akarsu havzaları. Çok şiddetli yağan yağmur sonucunda su akmış ve yolunu bulmuş. İnsanoğlu tarafından gasp edilen yataklarını geri almış. Sonuç tam bir felaket, tam bir dram. Resmi rakamları ile yüze yakın can kaybı, milyonlarca liralık mal kaydı. Oradaki dramı görünce aklıma çocukluk yıllarımda ortaokul ve liseye giderken üzerinden hemen her gün geçtiğim Esentepe ile Yenişehir arasındaki köprü geldi. Bu köprünün altından zaman zaman sular çok şiddetli akar, köprüden geçinceye kadar tedirgin olurduk. Aradan geçen yıllar içinde o köprünün tam dibine, bizim çocukluk yıllarımızda suların gürül gürül aktığı dere yatağının tam ortasına bina yaptılar. Önce bir bina ile başladı. Ardından bir bina daha, bir daha derken dere yatağı binalarla doldu. Halbuki tecavüz edilen bu dere yataklarına su Kapullu ve Başköy ile o köylerin üst kısmındaki ormanlardan geliyor. Hem de yağmur yağdığında bir koldan değil, birçok koldan birleşerek geliyor. Bozkurt'taki gibi bir yağmur yağarsa Karabük'te felaket yaşanacak ilk yerlerden biri sözünü ettiğim dere yatakları olacak. Kapullu'ya gittim geçenlerde. Orada sulama ve Allah korusun bir orman yangını esnasında helikopterin su alabileceği gölette çekimler yaptım. Sonra da teknik ekibimizdeki arkadaşlarımıza dere yatağını drone ile görüntülemelerini rica ettim. Görüntüler geldiğinde yıllar öncesinden çok iyi bildiğim o gürül gürül akan derenin üzerini mantar gibi binaların kapladığını gördüm. Tam görüntünün sonlarına gelmiştim ki gözüme havuz gibi bir şey ilişti. Tam görüntünün sonlarına gelmiştim ki gözüme havuz gibi bir yer ilişti. İçimden bu ne diye düşünürken şu meşhur Tapu Kadastro Müdürlüğü inşaat alanı olmasın derken bir baktım tam da orası. Söz konusu yere tekrar bir ekip gönderdim. Detaylı çekim yaptırdım. Meteor çukuru gibi tuhaf bir görüntü ile karşılaştım. Konuyu araştırmaya başladım. Yaptığım araştırmaların sonucunu kamuoyu ile özetle paylaşmak istiyorum. İstiyorum ki tüyü bitmemiş yetimin hakları nasıl çarçur edilmiş cümle alem öğrensin.
Öğrensin ki ders alınsın. Bir daha kimse böyle plansız, programsız, kendi bildiğine meteor çukuru gibi çukurlar kazamasın. Yaptığım araştırmalara göre hikaye Karabüklü hemşerimiz Sayın Mehmet Ceylan'ın Çevre Şehircilik Bakan Yardımcısı olduğu dönemde başlıyor. Karabük'ten Sayın Bakan Yardımcımız Ceylan'a bir talep geliyor. Sizin bakanlığınız bünyesinde Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü de var. Karabük'e bu birim hükümet konağı içine sıkışmış bir durumda. Bize bir tapu kadastro binası lazım denilince Sayın Ceylan da yerini bulun, ben gerekli girişimleri yapar ödenek çıkartırım der. Yer arayışına başlanır ve buluna buluna yıllar önce dere yatağı olan Dereevler semtinin en alt köşesindeki şu anda içi yemyeşil su dolu olan tuhaf bir yer bulunur. Şu an görevde olan tapu müdürü ile çevre ve şehircilik müdürleri o tarihte başka görevde oldukları için kucaklarında böyle bir sorun ile karşılaşırlar. Bir müteahhit gelir, başlar eski dere yatağını kazmaya. Kazdıkça su fışkırmaya başlar. Müteahhit bakar olmayacak. İşi ilgili kurum ile anlaşarak bir başka müteahhide devreder. Diğer müteahhit su fışkıran temele fore kazıkları çakmaya başlar. Ama doğa direnir. Ey insanoğlu, ben eskiden dere yatağı idim. Benim üzerimden şırıl şırıl sular akardı. Buraya bina yaparsanız günü gelince su akar ve yatağını bulur ve bu binayı da yerle bir eder dercesine ikaz eder. İkinci müteahhit de dayanamaz, bırakıp kaçar. Fikir olarak iki bin on üç, fiili olarak iki bin on yedi yılında başlayan inşaat şu anda sadece çukur haldedir. Etrafına fore kazıklar çakılmış bir çukur. İçinde de zümrüt yeşili bir su birikintisi vardır. Üstten bakıldığında meteor çukurunu andırmaktadır. Bu konu ile ilgili yaptığımız haber geniş yankı uyandırdı. Karabük'te yaşayan birçok kişi hemen her gün geçtikleri yerde böyle bir tuhaflık olduğunu ilk kez B R T V'den öğrendiklerini ifade ettiler. Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı olduğu dönemde bu binanın yapılmasına öncülük eden Mehmet Ceylan'a sorduk konuyu. Benim Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı olduğum dönemde böyle bir talep geldi. İlgili kurum bakanlığımıza bağlı olduğu için ben de yardımcı oldum. on milyon ödenek çıkarttırdım. Binanın yapılacak yerini de gidip benim tespit edecek halim yok. Kimse o yeri belirleyenler bellidir ve onlar sorumludur dedi. Bence son derece haklı. Karabük Milletvekili Sayın Niyazi Güneş'e meteor çukuru gibi duran tapu kadastro binası ile ilgili durumu sorduğumda yeni yapılacak hükümet konağında tapu ve kadastro için yer ayrılmasını istişare ettik. Böyle olursa daha iyi isabetli olacağına kanaat getirdik dedi.
Anladığım kadarıyla bu dere yatağındaki şu an meteor çukuru gibi duran inşaatın yapımından vazgeçilecek. Ama akıbetini kimse bilmiyor. Ancak bilinen bir gerçek var ki orada bir çukur kazıldı. Plan projeler yapıldı, fore kazıklar çakıldı ve tüyü bitmemiş yetimin hakkı olan paralar oraya gömüldü. Emin olun, yapanın yanına kar kalacak. Hiç kimse bu işin sorumlusu ya da sorumluları kim diye araştırmayacak. Belki de o çukur kapatılıp yeşil alan olacak. Çakılan o fore kazıklar, temel açmak için harcanan paralar heba olup gidecek. Konu ile ilgili bir açıklama yapılacak mı dersiniz? O da olmayacak. Kendimiz yazıp kendimiz okuyacağız. Hatta bu yazılarımızı sesli ve görsel hale getirip B R T V ekranlarında da yayınlıyoruz. Ama kimse yine tınlamayacak. Çünkü kendi geçim derdine düşmüş bir toplum, yıllardır güzel işlere imza atmış ancak artık yorulduğu her halinden belli bir iktidar, topluma umut veremeyen bir muhalefet ve zerre kadar duyarlılığı olmayan bir toplum varken biz ne yazarsak yazalım, ne konuşursak konuşalım, hepsi boş. üç beş bizim çağlardan ve hatta bizden biraz daha yaşlı büyüklerimiz aferin, çok güzel bir konuya değinmişsin diyecek, hepsi o kadar. Peki aslında ne olmalı? Gelişmiş bir demokraside kamuoyu denilen unsur, yani halk, yaşanan bu skandal ve tuhaflıklara tepki gösterir. Sivil toplum kuruluşları ve halk gerekli tepkilerini demokratik çerçevede gösterirler. Yetkili idari ve siyasi makamlar kamuoyunu aydınlatıcı açıklamalar yaparlardı. Ama emin olun bunların hiçbiri olmayacak. Yapanın yanına kar kalacaktır.